5 dakikada gündemden merhaba. Bugün konuğumuz Mersin Nükleer Karşıtı Platform Dönem Sözcüsü Aycan Özkan. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş buldum. Ve duyarlılığınızdan dolayı size teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ederiz katıldığınız için. Şimdi bugün hem Fukushima nükleer felaketinin 10. yıl dönümü, aynı zamanda siz de Mersin Akkuyu Nükleer Santral inşaatına dikkat çekmek için bir yürüyüş düzenleyecektiniz. Şimdi hem neden, yani yürüyüşün detaylarını almak isteriz hem de nelerle karşılaştınız onu öğrenmek isteriz.
Anladım. Şimdi öncelikle biz birkaç günlük bir eylem planı hazırlamıştık. Bunlardan ilki geçen salı günü yani Mart'ın 9'unda bir basın toplantısı yapmıştık Mersin'de ve açık bir davet yapmıştık. Akkuyu'da Fukushima nükleer felaketi için yapacağımız sembolik anma için bir çağrı yapmıştık. Yani açıkçası yaptıklarımız her şey açık. Ancak yani yolda iki defa şeye düştük, GBT'ye. Hiç sorun değil, olabilir. Ancak buraya geldikten sonra bir toplanamayacağımızı ifade ettiler. Basın toplantısı yapamayacağımızı ifade ettiler. Tamam dedik, basın toplantısı yapmayacağız. Ancak burada durabiliriz. Bunu da engellemeye çalıştılar ama buna rağmen biz yani şifaen doğaçlama bir açıklama yaptık. Pankartımızı açtık, dövizlerimizi açtık, önlüklerimizi giydik ve şeye dikkat çektik tabii ki. Nükleer santralin daha inşaat halindeyken bile doğaya, ekolojiye verdiği tahribata dikkat çektik. Bu arada Fukushima'yı da anmadan geçmeyelim. Fukushima dünyanın en güvenlikli santrali olarak lanse ediliyordu. Ve muhtemelen de öyleydi. Ancak hesaplanamayan, ki zaten bunun hesaplanmasının mümkün olmadığını söylüyor bilim insanları, hesaplanamayan bir durumla karşı karşıya kalıyorlar ve dünyanın Çernobil'den sonra ikinci büyük, çok büyük bir nükleer felaketine yol açıyor. Şu an Amerika ile Japonya arasındaki o okyanusun ağırlıklı bölümü radyasyonla dolu. Şimdi biz bunun hem o felaketin anmasını yapmak için Akkuyu'ya geldik, hem de dün Türkiye ve Rusya Cumhurbaşkanları tarafından sanal ortamda atılan temelin gereksizliğini ifade etmek için, anlamsızlığını ifade etmek için geldik. Ancak ne yazık ki böyle Burası bir Rusya'nın üssü haline getirilmiş durumda olmasına rağmen Rus üssü korunuyor. Ama bu ülkenin vatandaşları, bu ülkenin toprağını, tarımını, hayvancılığını, insanını, yaşam hakkını savunanlar engellenmeye çalışılıyor. Bu çok anlamsız bir durum. Bu topraklar bizim, bu ülke bizim ve gidecek bizim başka bir yerimiz yok. Ve bu nükleer santralin üçüncü reaktörün temeli atılmaya çalışılıyor. Dün atıldı sanal olarak. Biz şunu söylüyoruz. Nükleer santrale işte Rusya'nın sermayesi, bilmem nerenin sermayesi, Ruslar var diye değil. Nükleer santralin kendisine karşı çıkıyoruz. Çünkü nükleer santral işte deprem olur diye de değil. Nükleer santral inşaatından 40-50 yıllık o kısa ömründe geçen süre içerisinde doğada geriye dönüşü olmayan tahribatlara yol açacağından dolayı kaza ve arıza olmasa dahi sırf bundan dolayı biz karşı çıkıyoruz. Hani deprem olur, sağlam bina yaparsınız, depremi hafifletirsiniz. Patlama şey olur, önlem alırsınız, patlamanın etkisi azalır vesaire. Ama bu nükleer santral bu değil. Nükleer santralin kendisi felakettir. Bunu anlatmamız gerekiyor. Bununla ilgili bundan dolayı biz karşıyız. Gelelim yine Fukushima'ya. Yine yineliyorum. Fukushima dünyanın en güvenlikli santraliydi. Ancak doğanın gazabı karşısında, bunu söylemek durumundayım. Doğa bizim yaşamın dostudur. Ama doğayı engelleyemeyiz. Biz doğayla barışık yaşamak durumundayız. Ve doğanın gazabı gelir. Bir avuç sermayedarın tasarrufu doğrultusunda yapılan bu nükleer santral bütün insanlığa mal olur. Ayrıca başka bir şey daha söyleyeyim. Devasa bir bütçe yapılıyor. 20 milyar dolar yatırıyor Rusya. Bize dünyanın en pahalı elektriğini satarak 70 milyar dolar alıp gidecek. Yine beklenildiği gibi bu nükleer santral Ruslar gittikten sonra bize kalmıyor. Yapılan anlaşmanın ilk maddesi şudur. Yap, işlet, sahip ol. Ya nasıl bir anlaşmadır? Bize pahalılığı kalıyor. Bize nükleer atıkların kirliliği kalıyor. Binlerce yıl içerisinde, on binlerce yıl içerisinde ortadan kalkmayan nükleer atıklar, radyasyon atıklar bize kalıyor. Biz bundan dolayı karşıyız.
Ve bir hesaba göre bizden çıkacak 70 milyar dolarla 100 bin insana ömür boyu geçinecek iş sağlanabilir bir paradır o. Ama bu nükleer santralde bizden birkaç yüz kişi belki istihdam edilecek ve 70 milyar cebimizden çıkacak, 70 milyar dolar cebimizden çıkacak. Ondan sonra nükleer santralin bütün kirli atıkları bize kalacak ve bunun temizlemesi de en az 140 milyar dolardır. Onun için diyoruz ki ey yetkililer, bunu yapmayın. Eğer gerçekten bu ülke insanlarını, bu ülke halkını, bu ülke toprağını, tarımını düşünüyorsanız, balıkçılığını düşünüyorsanız gelin ekoloji dostu, doğayla barışık yatırımlar yapın. İstihdamsa insanlara bu şekilde istihdam sağlayabilirsiniz.
Peki, teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ediyorum. Size kolaylıklar diliyorum. İyi yayınlar.
Sağ olun. Bugün 5 dakikada gündemin konuğu Mersin Nükleer Karşıtı Platform Dönem Sözcüsü Aycan Özkan'dı. Kendisi Mersin'de yapılması planlanan nükleer santralle ilgili bilgiler verdi bize. Bir sonraki 5 dakikada gündemde görüşmek üzere.